Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Honor of Kings videosuyla daha birlikteyiz arkadaşlar. Bu arada e, bazen hani Honor of Kings'e benim diğer oyun Modern Warship'i hani izleyen, ortak izleyen arkadaşlar var, izlemeyen arkadaşlar var. Onların hepsine saygı duyuyorum. Bu arada bana iki oyundan yazan arkadaşlara çok çok teşekkür ederim. Abi iyi misin? Uzun bir kısa bir video atamadın. Hani nerelerdesin gibi şeyler. Arkadaşlar biliyorsunuz ben çalıştığım için hani bazen fırsatım oluyor, bazen fırsatım olmuyor. Bunu ben diğer videomda da, diğer oyun videosunda söyledim. Burada söyleyeceğim. Çok sakin bir döneme giriyorum artık. Bundan sonra rahat rahat görev videolarımızı yaparız. Etkinlik videolarımızı çekeriz. E, oyunla ilgili oynanış videosu atarım. Bundan sonra vaktim bol bol olacak arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Bu da güzel bir haber olsun. Şimdi arkadaşlar gelelim biz yeni güncellemeye. Aslında oyuna yeni bir güncelleme geldi ayın beşinde. Ben birazcık daha aslında bir iki gün önce falan çekecektim bu videoyu da. E, güncellemenin şöyle bir oturmasını bekledim. Belki bir hotfix falan yayınlanır diye şeklinde bekledim. Şu an için bir şey yayınlanmadı. Demek güncellemede bir sorun yok arkadaşlar. Hani görünen bu. E, çünkü ben kontrol ettim. Güncelleme falan yoktu sabahleyin. Geçen gün, evvelsi gün güncellemiştim. Şu anda yoktu. Şimdi bu güncellemenin ayrıntılarına şöyle bir bakalım. beş Eylül'de geldi bu güncelleme. Hem e, Play Store üzerinden geldi. Yani bir paket güncellemesi geldi. Hem bir oyun içinde canlı güncelleme yapıldı. E, zaten saatleri önemli. Artık yapıldı zaten şu anda. Burada yenilikler şu: kahramanlar değiştirildi. Güçlendirmeler var. Mesela Liu Bei'yi ulti saldırı kalkanı arttı. Liu Bei artık şu anda çok ölümcül bir karaktere dönüştü. Kullananlar için söyleyeyim. Yeteneğin bekleme, Arli'nin yetenek bekleme süreleri azaltıldı arkadaşlar. Birinci yetenek bu. E, Huang Zhong'un temel hareket hızı arttı. Huang Zhong'u biliyorsunuz e, çok hareket edemiyordu. Yani hareket sıkıntısı vardı. E, ağır kalıyordu biraz. Hani tamam topçu bir karakter. Evet, A D C karakter. Anlıyorum hani e, kendi do şey yapısı, yani karakterin yapısı gereği de böyle bir şey vardı, hissettiriyordu kendini ama bunun artması daha iyi olmuş. Erin'in temel nitelikleri gelişti. Güzel. E, Jian, Yang Jiang'ın e, birinci yeteneği ve ultisinin bekleme süresi azalmış ve ultisinin iyileştirmesi artmış. Hmm, bu güzel olmuş aslında. Çünkü Yang Jian evet güzel, tehlikeli bir heroydu ama e, bazen iyileştiremiyordu kendisini. Tam savaşın esnasında, savaşın ortasında ultiyi bastığımızda tam e, o şeyi alamıyorduk. Bakalım inşallah bazı bu güncellemede güzel olmuştur. Luban'ın pasif hasarı azalmış ama Luban'da şöyle bir sorun var. Bunu oyun geliştiricilerinde hani buradan söyleyeyim. Buradan ben paketle ilgili bilgi geldi. Ee, bunu oyun geliştiricilerine söyleyeyim arkadaşlar. Onlardan rica edelim. Şöyle söyleyeyim sizlere. Ee, siz şunu şöyle anlıyorsunuz. Evet, biz Luban'ın pasif hasarını azalttık ama Luban'ın yine son oynanışlarına bakın arkadaşlar. Buradan geliştirici ekibe de, e, izleyecek olan geliştirici ekibe de yani çok çok teşekkür ederim ve çalışmalarınız için. Luban konusundaki birçok oyuncunun şikayetini dikkate almışsınız. Lakin Luban en çok hasarı pasif hasarından dolayı vermiyordu. Luban en çok item çıktığı için bu hasarı veriyordu. Yani muhtemel olarak halen daha iyidir. Yani bakın ben Luban oynasam şu anda muhtemel olarak halen daha kötü değildir. Özellikle yanında bir, iyi bir destekle beraber yine oyunu çevirir gibime geliyor. E, pasif hasarı azaltmışsınız. Evet, bu olabilir.
E, saldırı aralığı arttı ve ultisinin kalkan etkisi azaldı. Allah'ın çok almıyorlardı. Geliştirecek hepimiz. Allah'ın çok kullanıyor gibi gelseler de Allah'ın zaten çok kullanan bir oyuncumuz yoktu bizim. E, sizden rica ediyoruz. E, yani Allah'ın Allah'ın aslında zaten kırılgan bir heroydu. Yani bence burada bir e, bir oyuncular olarak da bunu burada oyuncuların dile getirmesini oyun oynadığım kadarıyla tekrar bir yayıncı olarak dile getireyim. E, aslında Allah'ın değil de burada başka karakterlerin nerf atılması daha da iyi olacakmış gibimize geliyor. Tabii bu düşüncemiz, tabii bu asıl büyük kararı yeni geliştiriciler veriyor. Burada da bu güzel çalışma için hepsine teşekkür ediyoruz. E, oyun ortasının sonuna geldi ve hasar azaldı. Lady Zhen'in e, iki günden beri ben oynuyorum Lady Zhen karşı düşmana geliyor, bana geliyor ama e, maşallah yani halen de gayet de vuruşları çok güzel. E, bu arada bunu da söyleyeyim, yeni geliştirici ekibin yine bir dikkat olsun. Diğer güncellemelerde en azından bu görüşler ve düşünceler e, onlar neticede onlar kullanıyorlar bunları. Bu Lady Zhen'in son maçlarına bakarsanız, eğer ki benim denk geldiğim maçlara ya da karşı takımın denk geldiği maçlara bakarsanız e, gayet de iyi vuruyor halen daha. Hani hiç öyle bir zayıflatma ben göremedim. Belki de bu şundan kaynaklı. Bunlar e, evet Luban, e, Allain ve Elaine diyorlar gerçi da ben Allain diye okuyorum. <clears throat> Arena of Valor'dan kalma bir okuma şekli benim bu. E, Lady Zhen <clears throat> affedersiniz arkadaşlar. Lady Zhen yani nasıl diyeyim lan, Luban falan yani denk gelen maçları falan hala da bize ezip geçiyordu yani, hani hiç tankları falan hala da eritiyordu. İtem çıkmasıyla ilgili muhtemel olarak ama pasif hasar ne kadar azalsa da itemlerden gelen yani yetenekleri yüksek olacağı için yine de Luban hala güçlü hero'lardan birisi olacaktır. Bu arada ben ama yine de oyuncuların isteklerini kırmadılar. <clears throat> Affedersiniz arkadaşlar. E çünkü Luban konusunda çok fazla bir geri bildirim olmuştu. Yani biz istemiyoruz, yani nasıl diyeyim, istemiyoruz derken hmm, karşı takım aldığını bir yer bizim takım yani çok eritiyordu karşıyı. Yani tank, tankları falan çok eritiyordu. Luban gerçekten bu konuda iyi olmuş. Herkesin eline emeğine sağlık diyelim. <clears throat> Düzeltmeler. Mayne ve Mayne'nin kostüm, şu capoeiracı kostümü vardı. Hani ara sıra ben aldığımda da şey aynısını yapıyordu. Ee, yani bakış açısından orijinal kostüm olarak görünmesi sorunu zaten. Tamam. Siyah'ın ultisinin düşmanı kiliden sonra yön değiştirme sorunu. Evet bu vardı. Ben bunu lag sanıyordum. Meğersem bu bir sorunmuş. Ee, Mayne'nin capoeira kostüm pasifitinin atıştırmalık efektleri vardır onun böyle. Orijinal kostüm efekti olarak görünmesinin sorunu zaten. Tamam. Portekiz Gaming'in ha, Capoeiracı'nın böyle bir şeysi yokmuş. Evet, normalde Mayne'nin kendi pasifinde böyle, yani kendi özel orijinal kostümünde atıştırmalık yiyordu. Bak Capoeiracı kostümünde de yapıyordu onu. Yani o demek ki o da şeymiş. Kostümü efekti olarak görünmesi sorunu. Ha, tamam anladım. O, o da o da onun meğersem sorunuymuş. Ben onun öyle öyle olduğunu düşünüyordum. Ama o da sorunuymuş. Devam edelim. Portekiz Gaming'in birinci yeteneğinde metnin anormal gösterilmesi sorunu düzeltildi. Tamam. Kahraman düzenleme sayfasında Heino'nun avatarının yanlış görünmesi sorunu düzeltildi. Tamam. Bunlar için teşekkürler. Şimdi arkadaşlar şunları başta söyleyeyim. Oyuna çok fazla yeni etkinlikler gelecek. Zaten burada e, Listen Up Dev videosu vardı. Yani e, bizim hani geliştiricinin hani karşı yönetilen yorumları falan cevapladı. Güzel bir video olmuş. Onu, onu da teşekkür ederim. E, şunu belirteyim. Oyuna yeni etkinlikler gelecek, yeni kostümler gelecek. Zaten geliştiricimiz de orada onu söylüyor. Dedi ki evet, yeni geliştir, yeni kostümler gelecek, yeni etkinlikler gelecek. Bunlarla ilgili her zaman e, takipte kalın. Bunları takip etmenin yolu şu arkadaşlar. Buradan e, Instagram sayfasını, Discord sayfasını, YouTube sayfasını, Facebook ve X ve Honor of Kings'in HoCamp, HoCamp yani Honor of Kings'in bir de official, official sayfalarını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten bütün bilgiler yer alıyor. Şimdi bunu geçelim. Biz şöyle şu kahramanlara gidelim. Kahraman ayarlamalarında, pardon, kahramanlara basım hazır çıktı. Ayarlamalarında Huang Zhong'un temel hızı arttı. Lady Zhen'in nitelikleri azaldı. Burada tabi hasarından bahsetmiştik. Orada orta oyun sonuna doğru ultisini başındaki ortasındaki yavaşlatma etkisi azaltıldı olarak geçiyor. Ama ya sona ver hasar azaldı diyor ama hasar bak yani yine de yani mahvediyor yani herkes, onu da söyleyeyim. Arli yeteneğin bekleme süresi azaldı. Tamam. Liu Bei'nin ultisinin saldırısı ve kalkanı arttı. Güzel. Liu Bei'nin aslında e, yani Liu Bei kullananlar dediğim gibi zaten önceden de çok iyi kullanıyorlardı. Ve hatta bizi ben bir defa haşet etti yani bizi bayağı iyi kullananlar. Çünkü o zaman yani şimdi de bu haldeyse daha çok haşet eder. Elaine bilmiyorum. Elaine yani çok fazla denk gelmiyor zaten karşımıza. Hani Elaine denk geldiği zamanlarda da çok çabuk ölüyordu. Hani bu ner sanki biraz tam yerinde olmamış gibi. Ben hani öyle düşünüyorum. Diğer oyuncular ne düşünür onu bilmiyorum ama Luban pasif hasarı azaltılmış ama pasif hasarına bakalım. Şimdi pasif hasar eskisi elliden beş yüze yüz yenisi. Hmm. Bir dakika. İyi de saygıdeğer abiler, geliştiricilerimiz. Ee, Luban'ın çok büyük bir değişikliği yok. yüzde dört nokta beşten yüzde dört nokta dörde çekmişler. Ee, bu bir tam olarak bir nerf değil. Yani sadece bir güncel değişiklik yapılmış. Birazcık daha geç öldürür anlamına geliyor bu. Ama yani zaten ekipmanlarla bu aradaki şeyi karşılar. Bunu söyleyeyim. Yani bu çok büyük bir nerf değil. Zaten oyuna düşmemiş şu anda. Sadece bir o şekilde bir nerf verilmiş. Bu Elaine'in olmuş. Elaine'in saldırı aralığı sıfır nokta yedi olmuş. Çok da bir şey değil. Yani sıfır nokta yedi için hesaplayamazsın. Yukarı doğru kesme uyumu geliştirildi. Güzel. Meteor Gültekin gün batımı eskisi dört yetenek başına iki yüz yirmi beş iki yüz yetmiş veriyor. yüzde yüz azaldı. Tamam, o da güzel. Kötü değil. Çok aşırı zaten buna çok gerek yok. Yani bu nerf'e de. Ben Elaine çok bize denk gelmedi. Yani denk geldiği zaman ölüyordu zaten. Bunlar da ben oyunun etkilerini buradan söylemiş olayım. Huang Zhong evet temel hız, evet, hızı birazcık daha iyi olmasa on beş hız artmış ama bu gayet de oyunun yani botlar falan aldığında çok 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 fark, fark edecek bir olay. Yeteneğin bekleme süresi azalmış. Bu güzel.
sekizden yedi buçuğa düşmüş. sıfır nokta dört saniye ama tabii bu maçın genelini vurduğunuzda bu tabii çok büyük bir uçuruma sebep oluyor ve gayet de güzel sonuçlar sebebiyet verebiliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi e, Lady Zhen mesela bu şimdi gene abi hero'lara nerf geldi. Tamam. Nerf geldi. Ama yani biz bu hero'lara karşı ne kullanıyoruz? Yani hero'ların yerine ne kullanabiliriz? Şimdi ben çok ben daha çok orta koridor ve A D C koridoruna takılıyorum arkadaşlar. Benim koridorlarım bunlar. Ben size Lady Zhen'in yerine hani şöyle bu güncelleme ile ilgili hem biraz da bilgi vermiş olayım hem de biraz bu biraz eğitim videosu gibi olsun. Hani hero'ların zaten mekaniklerini biliyorsunuz. O hero'ların hiç mekaniklerini karıştırmayacağım bu elde. Zaten yeni gelen arkadaşlar da Honor of Kings nasıl oynanır şeklinde ben bir videom var. Onu da zaten izliyorlar. Sağ olsunlar. Oradan da bir geri dönüş alıyoruz. Şimdi abi Lady Zhen örnek vereyim. Nerf yedi. Çok büyük bir nerf'i yok üzerinde ama nerf yedi. Ben bunu artık kullanmayacağım. Hani belki bazı oyuncular böyle psikolojik bir algı oluşabiliyor. Ben size önerebileceğim burada yine hero'lardan birisi Doktor Bill. Ki benim en çok oynadığım hero da tabii üzerinde nişandan görünüyor. E, Daji. Daji oynanabilir o koridorda. Gao ve Zia. Zaten Milady falan zaten oynuyorlar. Bunlar zaten çok çok fazla şekilde sizin işinizi görecektir bu koridorlarda. Zaten bunlar koridorda düşmanı baskılamaya yarıyor. Hatta olursa Heino'yu da alabilirsiniz. Heino ne kadar nerf yese de halen de efektif bir hero. Bu arada Zoe'yu da kullanılıyor. Zoe'nun eğer ki mekaniklerini çok iyi çözerseniz de çok çok fazla yakıcı hasarıyla düşman çok aşırı hasarlar verebiliyorsunuz. Peki kasma koridoruna gelelim abi, biz kasma koridoruna ne oynayacağız? Ya biraz kaçmayı, e, kaçmayı, girmeyi ve çıkmayı çok seviyorsunuz. Arli burada çok güzel bir karakter. Hani Arli'nin hmm, yanınızdaki desteğiniz çok sağlamsa şayet, e, abi benim destek sağlam. Yani ben bir arkadaşımla giriyorum ve benim desteğim gerçekten çok güzel ve çok efektif bir desteğim var diyorsanız Arli size burada on numara biçilmiş bir kaftan kasma koridorunda. E, ama abi benim destek hani çok fazla olmuyor. Yani ben birazcık hani böyle free takılıyorum. Yani free değil de tabii ki muhakkak yanınızda bir desteğiniz var ama abi destekli çok oynayamıyorum. Karşıma yanıma gelen destekler oynamayı bilmiyorlar diyorsanız biraz böyle tam maçı çevirme aralığında olan hero'lar lazım size. Yani maçı böyle taşıyabilecek hero'lar lazım ama unutmayın taşıma, maçı taşıma hero'su her hero maçı taşıyabilse bile hani bunlar daha çok orman hero'larıdır. Orman ve e, savaşçı hero'larıdır. Maçı biraz daha taşıyabilen. Ama maçı istatistiklere bakarsak MOBA'ların genel istatistiğine bakıyoruz burada. Maçı yüzde yetmiş, yüzde seksen A D C taşır arkadaşlar. Bu konu zaten et carrier olarak geçiyor. Yani hasar, hasar taşıyıcı. Ama e, şunu belirteyim. A D C de tek başına yetmiyor. Çünkü A D C kesilmesi kolay. Bu sefer de onun çok kırılganlığı devreye giriyor. Burada size önerebileceğim hero'lar var. Abi benim destek yok. Tamam. Destek yoksa senin yapabilecek tek şey güzel uzaktan oynayabilmek, kaçabilmek, girebilmek. O zaman burada kasma koridorunu sana önerebileceğim Long ve Arli. Bu hero'larla uzaktan girip çıkabilirsin. İyi bir desteğin var.
Abi destek benim orta ama iyi yani. Ben, ben oynayabiliyor. Bana uyum sağlayabiliyor. Takım savaşlarında bana uyum sağlayabiliyor diye bir desteğiniz olduğunu düşündüğünüz zaman da burada Garo. Garo her türlü maçı sizin için taşıyacaktır. Çünkü e, maçın sonlarında çok inanılmaz hasarlar vermeye başlıyor ve özellikle düşmanı çok yavaşlatması çok çok avantaj sağ sağlattırıyor size. Laura da olabilir. Laura'ya ben bayılıyorum. Ki zaten Laura oynuyorum ben daha çok. Laura da maçı taşıyabiliyor. Ama Laura'da şunu unutmayın. Evet, skill'leriniz, yetenekleriniz harika. Ama maçın başında evet hasar verebiliyorsunuz. Ama maçın sonuna doğru gitmeniz lazım. Asıl hasarlarınız o zaman açığa çıkıyor. Ve itemleri de karşı takımın tanklarına ya da e, taşıyıcı karakterlerine göre seçmeniz lazım. İtem seçiminiz çok önemli. Mesela item liste geliyor. O item listesini kullanıyorsunuz ama karşı takıma göre item kullanmalısınız. Laura'nın en büyük keskin özelliği o. Evet, diğer karakterleri de aynı şekilde e, karşıya göre item dizmelisiniz. Ancak lakin Laura'da öyle değil. Laura'da gerçekten ama gerçekten karşıya göre item dizmelisiniz. Bu çok çok önemli. Abi ben birazcık böyle hasara yükleneyim. Yani böyle abi gideyim, hasarı böyle atıp geleyim, temizleyip geleyim herkes diyorsanız Marco Polo. Marco Polo'nun eğer ki dediğim gibi me- mekanik çözülürse e, diyeceksin abi mekanik nasıl çözülüyor? Yani bir hero'ların karakterleri, skill'leri bilir. Alışkın olmak var, uygulamak var. Mesela bir şeyi kolaylaştırdınız mı? Kolayladınız mı derlerdi eskiden. Yani mesela bir tiyatroda prova falan yaptığınızda şunu derlerdi. Kolayladınız mı derler eskiden. Mesela kolaylamak anlamına geliyor. İşte biraz hani el alışkanlığı e, o konuda çok iyidir. Marco Polo o konuda biçilmiş kaftan. Bir de e, gerçek hasar vuracağı için çok çok avantajı olacaktır size karşı. Yani düşmana karşı. E, sizin de eliniz alıştığı zaman da düşmanları yersiniz. Burada size önerebileceğim işte A D C'ler neler? E, hani Luban dediğiniz gibi nerf yedi abi. Sen başka bir şeye bakıyoruz artık dersiniz. Arli olur. Erin de şöyle. Erin'i birazcık kasmanız gerekiyor ve ultisini çok iyi kullanmanız lazım. Ultisini kullanırsanız eritirsiniz. Hiç kimse kalmaz. Ama büyü çıkmanız lazım bu arada. Onu söyleyeyim. Huang Zhong'da şöyle bir şey var. Huang Zhong'da yani biliyorsunuz bu topçu bir hero. Merkez e, yani ultisini bastığı zaman topçuya dönüşüyor. Bunu hepimiz biliyoruz. E, topçuya dönüştüğümüzde şöyle bir avantaj, dezavantajımız var. Evet, kalkan geliyor size. Ama tekrar unutmayın, siz bir tank değilsiniz. Yani yine sizi öldürebilirler. O yüzden dolayı yani tam o yetenekleri böyle takım savaşının takımına tam adapte olabileceğiniz yerlerde bu hero'yu kullanırsınız. Karşınızda çok düşman duramaz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çünkü ultisinin hasarları çok çok aşırı derecede oluyor ve bu çok avantaj oluyor, sağlıyor ona. Devam edelim. Burada ben size önerebileceğim karakterler Arli, Huang Zhong, Laura, Garo ve Marco Polo arkadaşlar, bir Long. Shou'yu da şöyle, Shou'yu da nasıl oynarsınız? Abi ben uzaklardan oynayacağım ya. Hani ben vereceğim hasar ama uzaktan atacağım. Ben adam beni yine görmesin diyorsunuz. Shou'yla her türlü keskin nişancı hamlesiyle düşmanları mahvedebilirsiniz arkadaşlar. Ormancılık konusunda size çok fazla bir önerim yok. Ben ormanda Augran falan kullanın diyeceğim ama e, Augran olur, işte Musashi olur, Daimei olur. Oynayabiliyorsunuz, Hanexin olur. E, Lu, Li, Lu Bei olur. E, lan Lu Bei'yi çok oynamadım ben açıkçası ama Lu Bei de olur. Ama dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Biraz oynaması Lu Bei'nin Li Bai değil, Lu Bei'nin biraz oynaması biraz farklı bir hero ama kötü değil. Bu arada gerçekten gayet de etkili hero. Yani Lu Bei de burada.
Sadakat ilerlemek için en gerekli.
Başka kostüm var mı bunun?
Etkinliklerden gelmiş bir kostüm varmış bir zamanlar.
Havai fişekler kısa.
Bir de şu anda var.
Sofistike ama ciddi. Bir centilmen kendinden ödün vermez.
World değil. Bu kostüm de güzelmiş aslında bayağı arkadaşlar. Liu Bei'nin güzel kostümleri. Ee, bunlar oynanabilir. Ben çok değil, ormancı değilim. Ben orta koridora baktım size orta koridorda Doktor Bean olabilir. Daji olabilir. E, Ziya olabilir. Gao olabilir. Biraz da uzaktan oynamak isterseniz Ganmo Modo gayet iyi bir hero'dur. Çatışma koridoru eleyin zaten nerflendi dedik. E, Augran'ı alın diyeceğim de Augran'ı kimse bırakmıyor ki, yani Augran'ı herkes alıyor. Don Huang, Don Huang'dan desteği de gidebiliyor burada. Bu da aklınızda bulunsun. Don Huang yine çatışma ve destek alabilirsiniz. Desteği başka bir karakterinizin Don Huang'a bulamazsınız. Yani yine hem tankınız olur hem de bir de kitle kontrol e, hero'larınız olur elinizde. Bunları da böyle belirtmiş olalım. Peki. Arkadaşlar bu arada e, yeni içerikler dediğim gibi gelmeye devam edecek. Honor of Kings'in e, sayfalarını te- etmeyi, takip etmeyi unutmayın. Şöyle bir en azından size bir güncelleme ile ilgili bilgi verdim. En azından biraz da hero'larda öneride bulundum. Artık geri kalan sizin tabii oynama, yani oynanış, zevk, beceriniz. Hani bunlar birçok şey etkiliyor. Daha çok insanlar oyunu ne için oynar? Zaten zevk aldığım için güzel oyun, oyun oynayalım diye. Güzel vakit geçsin diye oynuyoruz. Önemli olan da bu arkadaşlar. Arkadaşlar ben videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni haberler, yeni duyurular, yeni bilgiler için tekrardan belirteyim. Honor of Kings'in e, Discord sayfası, Instagram sayfası, YouTube sayfası ve Facebook sayfalarını takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada ben videoyu küçük kapatmadan e, bu arada Wukong etkinliği devam ediyor arkadaşlar. Bunları da alabilirsiniz. Şuradan etkinlikleri hemen göstereyim. Maymun Kralı'nın dönüşü var. Burada ücretsiz kostümü alabilirsiniz arkadaşlar. Bu indiriliyor gösteriyor. Heh, oldu. Burada e, şu an ben altı yüz elli dört var. Herhalde bugün ya da yarın ben bu kostümü alırım. sekiz yüz yirmi asaya e, bu kostümü alacaksınız arkadaşlar. sekiz yüz yirmiyi tekrar doldurduğunuzda da ücretsiz olarak kahraman alacaksınız. Bu da aklınızda bulunsun. Zaten bununla ilgili ayrı bir video çekeceğiz. Bu da aklınızda video, video konusu olsun. Amber meteor taşları var. Buradan ücretsiz bunu verecek size. Ee, Amber çayı iz efektini verecek. Ee, buradan şimdi beş tane e, şöyle beş tane de bir, yani beş tane de bir bunlardan çekiyorsunuz. Burada bir tane avatar çerçevemiz var. Bu gayet güzel. Etki, yani ben sevdim. Onu da hatta size göstereyim hemen. Avatar, avatar çerçevesi.
Şiirlerle bezenmiş bir parşömen geçti elime.
Ee, neredeydi bu?
Mürekkebi suda çözündü ve bir yaratığa dönüştü.
Ha, işte burada. Galaktik. Hemen koyalım bunu buraya. Bu da böyle eğlenceli duruyor arkadaşlar.
Yaratıkla savaşırken bir aydınlanma yaşadım ve yüce bir evrene sürüklendim.
Kendi üzerine animasyonları da var. Biraz ince ince duruyor ama biraz ben geliştirici ekibimden rica edeyim. Bu animasyonu birazcık daha arttırabilirlerse bu adın çerçeve çok çok daha güzel görünür gibime geliyor. Ben eski avatar çerçeveme geri döneyim. Ben bunları daha önce çıkarmıştım. Hop, seni de şuradan alayım.
Ee, bunlar daha önce böyleydi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar durum bu. Ee, yeni etkinlikler herhangi bir şey yok. Biraz takvimi bir göz gezdirelim. Ondan sonra videomuzu kapatacağım. Ben videoyu biraz erken kapatma şeyine girdim ama bir takvimimize bakın. Burada bir takvimimize Eylül takvimi var. Şimdi Eylül takviminin başında on üç on üç on dokuz yani sekiz ile yani bugün son altı sekiz arası, yani bugün hafta sonları, şu iki hafta sonunda iki, iki çarpanlı bunlar. Bu neymiş? Free. Free mi acaba hepsi? Kostümler hepsi free herhalde. Kostümde kahramanlar free olarak gösteriyor ama yani özgür kullanılabilir olarak gösteriyor. Onlar da iyiymiş. Bu arada bu konunun kostümü var. beş ile on sekiz arasında alacağız bunu. Yani on gün daha var. beş kostümün bir tanesini seç diyor. on bir ile yirmi dört arasında daha buna iki gün var. Ön çıkan kostüm ve avatar çerçevesi. Zaten bunu biz e, şey yaptık. Etkinliği gösterdim ben size. Giriş yap ve kostüm seç diyor. Biz yirmi altı ile on bir dokuz arasında. E, on bir dokuz, evet evet bunu yapmıştık. Bu neredeydi? <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. Ödüller için daha ortaklık projesi kostümler için giriş yap. Evet aynen burada. E, bu etkinlikten bunları alabilirsiniz. Zaten ben hepsi olduğu için şey yapmadım. E, şöyle şuradan şuna gelelim. üç kostümden bir tanesini al diyor ve buradan da on dokuz ile ikisi iki Ekim arasında geldiğimizde üç kostümden bir tanesini alacağız. Zaten bu kostümün hepsi yine çoğumuzda var. Ve ücretsiz epik kostüm içinde asıl epik kostüm burada yirmi beş ile Ekim'in onu arasında giriş yapacağız ve bu epik kostümü de alacağız. Bu kostüm kimin acaba? Bunu çok şey yapamadım ama ama kostüm güzel duruyor burada. Amber taşlarını kullanabilirsiniz. Savaş ayrıcalıkları var burada. E, ikiye katlama ödülü var yine. Bu şu anda e, B kalan deme beş olarak geçiyor. Herhalde beş maça beş maça kadar mı verecek? Bir bakarız bakalım. beş maça kadar veriyor herhalde. Maymun Kral'ın dönüşü. Bu kostüm güzel. Ben bu kostümü şöyle bir şuradan bir göstereyim size. Kostümler. E, Maymun Yıldız Kral. Kralın dönüşü.
Kötü bir ruh seziyorum.
Aa, kostüm gerçekten güzel arkadaşlar. Yok yok gerçekten güzel. Ben sevdim. Hepinin efekt, efekti. Yetenek efekti ve ne vardı? Klasik Maymun Kral tasarımı. Evet. Çin mitolojisine uygun olarak tasarlamışlar aslında bu sefer. Ama tabii diğer kostümler de güzel. Hani Wukong'un. Wukong'un ben mesela gezgin keşiş kostümünü seviyordum. Kızıl sıfır var bende. Bir tane de şey olması lazım. Bu volkanik olan.
Maymun kral geliyor. Maymun kral geliyor.
Cehennem ateşi ama diğer kostümler zaten hepsi, hepsi de güzel bu arada. Bunları da alırsınız. Güle güle kullanırsınız arkadaşlar. Arkadaşlar ben videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan belirteyim. E, Honor of Kings'in resmi e, e, sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Yeni zaten yeni kahramanlar, yeni etkinlikler gelecek. Yani geliştiricinin de söylediği gibi. E, bakalım ben de bekliyorum. Güzel güzel yetenekler, güzel efektler, güzel oynanış modları. Şu heyecan, yetenek heyecanı modunu isterseniz de oynama, oynayabiliriz arkadaşlar. Siz çok şey sevmediğiniz için ben sizin böyle çok başınıza atmak istemiyorum ki. Çok fazla geçen gün ikizleri istediniz benden. İkizlerin çok izlen, izlenmedi ama diğerleri yine izleniyor. Ama e, bu ikizler karşılaşmasını, bu yetenek heyecanını isterseniz de bir yazarsınız bana Discord'dan abi onun da videosunu çek derseniz. Onu da ben size videosunu çekerim.
Evet arkadaşlar, durum bu. İstek ve öneriniz olursa yine bana Discord sayfasına yazarsınız. Honor of Kings'in Discord sayfasına ya da sosyal medya hesaplarına yazarsınız. Oradan takip edersiniz. E, ben zaten sizleri genellikle oraya yönlendiriyorum. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.